YouTube bu videoyu atma. Bence de bu videoyu atmayayım abi YouTube'a. YouTube'a böyle video mu atılır ama? <laughs>
Tamam mı? Yetişemiyoruz bazen. İtemi olsa daha yakın oynayacak. Ama işi biliyor. Tekli yolları Muro ne yapayım yazmış. Oğlum bir şey demiyoruz ki zaten sana.
Abi bir anda samimi olduğunuz ya benim çok hoşuma gidiyor ya. Bence NC'si atsın abi MC Murat.
Bence SS'yi elinden çıkar, daha şekil durur. Arkadan asas geliyor bak, Mage'i kovalıyor. Ben gördüm, sen beni görmedin. Kaç siktir. Aman. Çek.
Vay be.
MC adam ya, İstanbul sen rahat ol, arkandayım. Vay be nasıl gördün amına koyayım yazmış. <laughs> İstanbul rahat ol. Ben görürüm.
Akşam akşam var hiç güleceğim yoktu, yatıp uyuyacaktım ya.
Bu mantarla bura hiç
Giriyorum, giriyorum.
Bir mavi çidesi hazır.
Girdim.
At mavi çides. Şimdi bas ekolarını toru bas.
Bunlar iki part mı?
Oynuyor aynen at o. At onu diyorum. Vur. Aldım iki. Almadım şimdi aldım.
Ben demin o yüzden öldüm.
Olabilir kanka. Torment attım.
Aha porno büyülüğü geldi beyler.
Yürü. Nereden gideceğiz?
Maviş'in chatte porno büyülüğü de atıyorlar.
Gel benimle.
<laughs> Harbiden çalışıyor mu lan o?
Gel gel gel. Tonat tonat. Ha git ön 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 ön.
Lan gördüm gördüm, at taptaydım. Kafan saplı kanka. Yürüsene Zeden oraya. Yürü yürü yürü. Hacı gör, hacı gör, hacı gör. Oyna Zeden. Oyna Zeden kanka. Joy Guard'a vursana Zebra. Strip'i gördün, kafan saplı kanka. Beni silecek, kafan saplı. Kılıç bas soluna hazır. Dön Toruz'a attım, vur yere kanka. Vur yere. Tamam vur yere, ben durmuyorum. Tekimi aldım ben. Sür Zeden oraya kanka. Sür Zeden soldaki varıyor biledim de bir aldım ya. Billy varıyor, vursana kanka. Vur varıyor. Yürü Zeden. Zeden yürü. Zeden yürü. Zeden yürü. Hemen heal kaldıran Pires torlu kanka. Vur onu.
Natural damage hakkında ne düşünüyorsun hacı? Natural damage hakkında bir şey düşünmüyorum.
Yürü kanka ben koşuyorum ki kaçmasınlar. Gel gel gel.
Banker.
At.
Koş banker. Debuff'lu.
Malis bekliyorum. Malis bekliyorum. Spike.
Vur. Bekleme amına koyayım ya.
Ölmez oğlum, beklemezsin. CP yok. Gel gel gel.
Aldım CC'ni.
Gel kim? Curcuna var solda. Keserim Malis varsa.
Attım toru ya, vur kafana göre.
10k lazım bana. Öldü Curcuna. Öldü. Arkamdan asası ver. Ver asası.
Hayır, Price geçeceğiz. Price. Zulgar.
At.
Şifre.
At.
Süperli.
Öldü öldü öldü. Soldaki asası da kesiyorum.
Çok iyi. Koş.
Arkada Ezik Press var, gördün mü? Arkada bak. Forcu Curcuna benim üstümde.
Siktir.
Dur ortalığı karıştırma sen ya. Paraya koş.
<laughs>
Vay amına koyayım.
Arkada Erlis geliyor, Erlis.
Dur ton attı
Ne oldu? Benim malisime keseceksin şimdi.
Evet.
C'ye bastım. Oynamıyorum.
Pardon kral. Çeksene beni şey İstanbul. 4,
Benim yol arkadaşım şu mage ya. Başka
Zınk headshot. Öldü amına koyayım. Ya olmaz ki ama ya. Olmaz.
Bak manamı çekti orospu çocuğu bak. Abi manamı çekti onun bunun çocuğu ya.
Diyor arkadaşlar, bu FRMTR'de benim adıma yorum yapan orospu çocuklarına sesleniyorum burada. Hepsine teker teker sesleniyorum. Hepsinin anasını sikerim. Orada ırkçılık yapan bir tane orospu çocuğu var. Onun da anasını sikeyim. Kimse kalkıp boş yapmasın.
Bekle şunu. Beni oynat.
Zaten
of of. Beyler saçmalıyorsunuz ama. Dön şu içindeki Warrior'a staff oyna. Kaçma artık, kaçma. Staff oyna şuradakiler. Kaçma. Oyna. Dön şu kuryana. Dön şu kuryanı kesiyorsun. Kes şu kuryanı. Kes. Kes şunu seriden, yürü soldaki parti başkanı Priest'e. Staff'a bırakmıyorsun staff'ı. Staff'ı bırakma. Bırakma şunu. Bırakma, ben kafana sapsay çektim. Sağdaki prese dön şimdi. Enter. Enter staff'la. Staff'la yürü. Yürü mageni çektiği yere doğru. Uzat Nova'nı. Soldaki presi kafaya doğru. Bas. Bas, neyin var yok. Bas. Mal mal oyun oynuyoruz ya. Bas yürü. Yürü içinde staff oyna. Yürü klan başkanı doğru. İçindeki staff oyna. Zeytin diye varıyor geldi. Kes şunu DB'li kes. Kes. Sonra öndeki prese doğru git. Enter preste. Tekle şu salağı. Tekle. Tekle sağ ağaca doğru. Yürü şu pice. Yürü. Yürü şu klan başkanı doğru yürü. Gel benimle gel. Gel anasını. Çocuğu yürü. Yürü, durmuyorsun bak. Hiç durma. Gel buraya. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel kafasına bir koydum preste, hazır ol. Hazır. Yok klan başkanı
Yok yok yok, 33 oyna, 33 oyna, 33 oyna. İleri doğru 60'lar 3 2 1 uzat. Yürü bas bas 70. Vur 70 vur. Vur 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 Ferit Baş'a kadar vur. Vur Ferit Baş'a kadar.
Oğlum bir kill alsaydılar.
Çok pasif ya bunlar.
Magi gelecek gibi ama. Sana geliyorlar ha.
2v1 aldım adamları şu an, gördün değil mi?
İleri doğru yürü.
3-1 mi oldu?
Devam et, devam et, devam et.
En sağda Lerima Getut 2. 1 dolu.
Tekle.
Thunder attım uzakta.
Solla direkt 60'lar 3 2 1 uzat. Yürü yürü. Bas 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 60'ını atma ya. Atma amına koyayım. 33 ön 33 ön 33 ön. Biraz kendi arasında biraz kavga etsin. Yürü yürü 33 ön. Sollu gel. Sollu açığa gel. Bas absolutleri. Gel sollu açığa gel. Gel beni tekletecek. Tekletti CC 33 ön 33 CC at 33 ön 33 ön.
Teklon kanı alamıyorum.
Arkana FR 33 ön. Oyna FR 33. Oyna FR 33'ü. Oyna 70'e dur bas bas 60 vur her şeyi. Vur vur her şeyi vur. Hepsi öldü. Vur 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 her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur direkt yürü. Yürü. En soldaki Bogota. Ya da Prius Lady'ye gir. Lady'ye gir. Bogota'yı tekle en solda tekle. Tekle Bogota'yı tekle. Tekle hadi gelme direkt yürü. Yürü devam et devam et. Öndeki Prius gir direkt. İleri doğru devam et devam et. Direkt yürü yürü devam et devam et. 60'lar 3 uzat. Yürü bas bas 70'te vur 70'te vur 70'te vur. Vur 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 hadi vur öldüler.
Bitti bitti.
Açtı DB'liydi lan.
Kaçtı Kaçtı.
Yine kaldırdı mı?
Kaçtı.
Nereye gitti?
Abi bak Gökhan'ı dinlemeyin. LR45 uzak.
Kafama gel. Gel en soldan git. Parti başkanı, parti başkanı işte. Götür Z'den götür götür pusu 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 pusu. Pusu pusu bırakma. Pusuyu bırakma. Yok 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 devam et. At Lerit at Lerit at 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 Ferit Mış'ı da at, at Ferit Mış'ı da. 70'ler 3 2 10 kal 10 kal bir dur. Yürü bas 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 60'lar vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur her şeyi vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. En solda staff oyna bak. Gel en soldan gir. Gir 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 pusu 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 pusu. Gir şuna pusuya gir. Pusuya gir.
Bak LRM'a get tut 2 1.
Tut LRM'yi. Tekle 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 LR'yi tekle. Yürü direkt ileri doğru yürü. Devam et devam et. 33 at. At Lerit Mış'ına çık geri teklediler bak. Çık. Çık. Çık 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 çık. Alacağım ben onu. 33 oyna 33 oyna 33 oyna. 33 oyna 33 oyna 33 oyna 33 oyna 33 oyna 33 oyna. Tekleyecekler.
1 dolu.
Tekle onu tekle onu tekle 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 LRM'yi tekle. İleri doğru yürü. 60'lar 3 2 devam et devam et. Bir uzat. Yürü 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 bas bas 60'ını. Bas direkt yürü ileri doğru çiftle çiftle 70'le dur. Bas bas bas. Vur her şeyi vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Her şeyi vur her şeyi vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur her şeyi vur.
Bitti mi? Solda tek kaldı. Solda tek kaldı.
Tekle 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 tek kaldı bak. Tekle onu. Tekle yürü direkt üstüne. Yürü devam et devam et devam et.
Niye öyle bir riske gireyim? Oğlum bak şu an Raptor'üme, Hepa Raptor'e Avedon teklifi var. Bak artı 9 Avedon ve artı 9 HB teklifi var. Şu an HB de alabiliyorum, Avedon da alabiliyorum. Bak ben bu Raptor'u aldığımda 4750'ye Raptor aldım. 7000 liraya Avedon satılmıştı. Ben bunu aldığım zaman içerisinde bak. Şu an Avedon'u da HB'yi de kafa kafaya.
Bir dağıtalım bak dağıt.
Dağıt Dark var.
bölerek parça parça yiyeceğiz.
Dark aynı anda DB Mali satabilir misiniz?
Ben attım bile.
Tek dedi Dark. Çok güzel DB tordu. Yakalayıp kesmezsen beni siksinler, izleyin. Siktir git buradan.
Sabattım bizim
Birinciyi kestim. Bana gelmeniz lazım.
Murat gel.
İkinciyi kestim. Gelmiyorum amına koyayım. Üçü kestim, inşallah meç çeker.
Tamam.
Tamam iki tane kestim ya. Çekme çek. Çek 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 çek.
Tamam dön şimdi alırlar bak. Orta Gryphon'la Pereno diye mi ne?
Tamam. Tamam.
Dön.
Tamam ciddi oynuyorum bak.
Abi bizim mage
Geri zekalı çekeceğimi biliyor daha kaçıyor. Kafama at Nova'yı kafama.
Sen de öyle gözüküyor büyük ihtimalle ama kafana atmıyoruz.
Lan tam kafama düştü. Moba değmedi bile o Nova.
Hadi lan sen, hepsi değdi.
Ice Nova'sı. Bak atan da kendini nasıl belli ediyor.
Yemin ederim bak ben attığımı bile bilmiyorum ama hepsi benimkilerin değdi.
Nova kafama düştü la. Bak sana düştüğü yeri
Daha göre vuruyor.
Abi adam bir defans basıyor. 50 milyarlık çar 30 milyar 20 milyara düşüyor. 900 yiyor. Canlı aynı damage'i vuruyorum. Öyle düşün.
Akıyor bu akşam.
Bir bağışımız gelmiş. Kim ezelden?
Serdar cenaze namazındaki ön sırayı sikeyim.
<laughs> O nasıl küfür amına koyayım? Niye bu satmadı lan hiç? Yalnız